Yani birbirimizi yiyeceğimize, birbirimizle tartışacağımıza bu sorunlara yönelsek, her şeyi devlet yapamaz ki. Her şeye devlet maaş verip buna da sen bak diyemez ki. Bir de biz kendi kendimize bakacağız değil mi? Eskiden komşunun evine giderdik. Komşunun evinde çamaşırlar mahallede ortak bir yerde ateş yakılırdı. Mahalle kadınları çamaşırı beraber yıkarlardı. Şimdi ücretli evimize temizlikçi alıyoruz değil mi? Onlar oluyor. Modern hayatta bunlar olur. Tamam, kabul. İmkan olan versin, o da ayrı bir şey. Ama eskiden bunları karşılıksız yapan komşularımız vardı. Ekmek pişirecek, mahalle ekmeğe beraber herkes hamurlarını yoğurur, gelirler beraber ekmeklerini yaparlardı. Yani birbirinin hayvanını güderler ya. Benim hayvanı da götürsene derlerdi. Şimdi köy yerde birbirine yardım ederlerdi. Şimdi neredeyse karşılıksız su bile vermeyecek kimse kimseye. Berat gecesini şunun için önemsiyorum ben. Böyle gecelere bu halkımızın bir saygısı var. Bunu azaltmaya çalışan arkadaşlardan rica ediyorum. Yapmayın bunu. Bu milletin kültürüne savaş açmayın. Bu milletin güzel geleneklerini eleştirip, alaya alıp, altını, önünü, arkasını hesap etmeden insanları dininden soğutmayın arkadaşlar. Hani ya o da bid'at, bu da sapıklık, bu yanlış, böyle bir şey yok işte. Böyle değil işte. Bunlar var. İnsanın hayatında etkilendiği olaylar vardır. Belli gecelere, belli günlere halkımız özel önem veriyor. Bunları kaldırmayalım. Cuma gitmeyen arkadaşlar vardı. Cuma yok derlerdi. Türkiye İslam ülkesi değil. E efendim bu ülkede cuma kılınmaz. E kılmayalım, ne olacak? Kim kar edecek? La şeytan kar edecek. Şeytanı sevindireceksin. Cuma namazında bari millet toplanıyor. Halkın büyük çoğunluğu cumalara gidiyor, bir hutbe dinliyor orada. Orada kulağına iki nasihat giriyor. Ben çok insan tanırım. Yani hutbeleriyle mıknatıs gibi cemaati çeken hocalarımız var. Mesela şimdi burada ismini anmadan geçersem vefasızlık etmiş olurum. Sultanahmet Camii'nde Emrullah Hatipoğlu hocanın hutbeleri bir ders niteliğindeydi ya. Süleymaniye Camii'nde Ali, Ali Rıza Demircan hocamızın o kırk beş dakika hutbe okurdu. Uzun, can yakıcı. Niye? İşe gidecek adamlar ama dinlemeden edemiyorlardı. Rahmetli Timurtaş hocanın cuma vaazları vardı. Sözünü daldan budaktan esirgemeyen, Biraz da sert konuşurdu Timurtaş Hoca rahmetli. Allah mekanını cennet eylesin. Ama mertçe konuşurdu. Kardeşlerim, hutbeler vardı, ders gibiydi. Şimdi Kadir Gecesi'ni nasıl ihya edeceğiz? Berat Gecesi'nde ne yapacağız? Ya kimse dans edin demiyor, kimse içki için demiyor, hırsızlık edin demiyor. Ne? Diyoruz ki mesela Berat Gecesi'nde bir günlük kaza namazı kılın diyoruz. Kötü mü ya? İnsan bir tefekkür eder. Ya hocadan duydum der. Nihat Hatipoğlu Hoca söyledi der. Mustafa Karataş hocadan duydum der. İşte Necmettin Nur Saçan hocam yalan mı söyleyecek? Cuma sabahı anlattı der. Cevat Akşit hocam bahsetti der. Değil mi? Birinin vicdanına oturur. Her hocanın ayrı müşterisi var. Her birinin seveni başka. Adam bana bakıyor. Seni diyor samimi bulmuyorum diyor. Doğrudur. Ona öyle gelebilir. Ona öbür hocamız tesir ediyordur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.